Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir modelle karşınızdayız. Samsung A yetmiş iki model. Kırık ön camı değişti. Yerine yenisini şu anda takıp baskıya vereceğiz. Siz de üst camı model, üst camı kırık telefonlarınızda model fark etmeksizin bize ulaşabilir. Fiyat bilgisi alabilirsiniz. Başka şehirlerde olsanız bile en azından yapabilecek arkadaşlara sorabilirsiniz. Şu anda prese giriyor. Birazdan işlem bitecek ve müşteriye teslim edeceğiz. Google'a Turuncu Teknik yazarak hakkımızda detaylı bilgi alabilir. Yine telefon arızalarıyla ilgili genel olarak hepsiyle alakalı ulaşıp soru sorabilirsiniz. Numaram zaten kartvizitte yazılı. Google üzerinden de ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler dileriz.